Devlet Bahçeli bugünkü grup konuşmasında şöyle dedi. Ne mutlu terörsüz Türkiye diyene, ne mutlu Türk'üm diyene ve alkışlarla bitti. İmralı çağrıyı bir an önce açıklamalı. Terör örgütü kendi iradesiyle silah bıraksın diyor Devlet Bahçeli. Net, çok net. Kendi iradesiyle silah bıraksın diyor. Ne zaman olacak? Valla on beş Şubat deniyor. AK Parti Büyük Kongresi'nden önce, ki o kongrede ya yirmi üç Şubat ya yirmi sekiz Şubat'ta galiba. İkisinden birinde. yirmi sekiz Şubat diye bir gün var mı bu sene? Farkında değilim. Olmayabilir. Dolayısıyla e, bir saniye lütfen. Açamıyorum telefonunuzu çünkü canlı yayındayım. E, ben kapatayım, sonra tekrar görüşelim. Evet, evet. E, yetmiş sekiz kere falan aradı bu beyefendi. O yüzden açmak zorunda kaldım. E, şimdi e, Bahçeli'nin bu çağrısı arasında, terörsüz Türkiye çağrısı arasında böyle bir açıklama var. Bunun İmralı'da yapılacağı söyleniyordu. Gerçek olacak mı olmayacak mı? Valla Bahçeli gerçek olacak diyor. Bir an önce olsun diyor. Bir an önce olsun diyor. Bunu da sürekli olarak vurguluyor. Demek ki bir an önce olamıyor. Yani bunu bu kadar her konuşmasında vurguladığına göre birileri anlaşılan ağırdan alıyor. Bir frene basıyor. Kimdir o? Nedir o? yirmi sekiz Şubat her yıl yok. Aha var, doğru söylüyorsun. <laughs> Kafalar bin beş yüz. yirmi dokuz Şubat her yıl yok. Gene ki keseyim mi bile kesmeyeyim gene. Ne yap, ne yapayım? Kafamı bilgisayara vurayım. Evet, doğru söylüyorsun. Evet. İşte oluyor böyle. <laughs> Neyse ki bundan dolayı elektronik kelepçe takmıyorlar. Adama dermişim, kapı çalarmış. Vay ee, işte efendim sen takvimi öyle dedin böyle dedin falan. Ay Allah'ım yarabbim. Ha, soru şu: ağırdan alan kim? Ağırdan alan kim? Bilmiyorum ki. Yani bir şey bekleniyor. Bu bir şey zannediyorum e, Suriye'deki şekil şükül bir ortaya çıksın bekleniyor. Çünkü önce zannediliyordu ki hani e, Trump'ın e, göreve başlaması bekleniyor. E başladı, bak kaç gün oldu. Aşağı yukarı ne yapacağı ne diyeceği de belli zaten, diyeceğini daha önce de e, söylemişti. Dolayısıyla hani ne bekleniyor bu saatten sonra? Ee, yani bilemiyorum. Bekliyoruz işte hep beraber. Fakat birilerinin ağırdan aldığı kesin. Bence şu, anketlerde gördüler. Özellikle AK Parti tarafı bir önceki açılım sürecinden de biliyorlar. Bu meselenin e, bir e, destek görmediğini toplumdan, yani ne deniyor ona? Toplumsal mutabakat. Hah, toplumsal mutabakatın bu konuyla ilgili bu konuyla ilgili e, bir araya gelmediğini görüyorlar. Biraz o yüzden bir geri çekiliyorlar galiba. Ve e, bu ihaleyi de ufak ufak e, biraz Bahçeli'ye, biraz Dem'e falan bırakmakla ilgili bir, bir şey görüyorum ben, bir hamleler görüyorum. E, ama bunu pek Dem'e değil de acaba Bahçeli'ye mi daha fazla bırakmak istiyorlar? Çünkü sonuçta Kürt oylarına da ihtiyacı var Sayın Cumhurbaşkanı'nın, öyle ya, yeniden aday olacaksa ki halkımız olmasın diyor. Onu da birazdan anlatacağım size.
Dolayısıyla böyle sıkıştılar fena halde çözüm süreciyle ilgili ama yavaş ilerleyen bir süreç. Peki bütün bunlar olurken DEM Parti ne düşünüyor, öyle ya? <laughs> Çünkü heyet onların heyeti. İmralı'daki adam da onların adam. Yani şu anlamda onların adam. Onlar bir aktör olarak görüyorlar onu e, Kürt siyasetinde ve söylediklerini değerli buluyorlar. E, yoksa ben de biliyorum ki e, Kürt kardeşlerimiz arasında P K K'ya da Abdullah Öcalan'a da e, hem mesafeyle hem de nefretle bakan birçok vatandaşımız var. Çünkü onların kendi aslında tezlerini sağlıklı bir şekilde ortaya koymalarına engel olan bir yapı bu. Nasıl ki cemaatler, işte FETÖ, e, seküler mahalle ile muhafazakar mahalle arasındaki sağlıklı ilişkilerin önünde en önemli engel teşkil ediyorsa aynı şey P K K için geçerli. Onun için o anlamda söylemedim ama DEM Parti bir aktör olarak görüyor e, ve onunla görüşüyorlar farkındaysanız. Bütün e, aslında bakarsanız şu anda e, iktidar ittifakı bir aktör olarak görüyor ve görüşmeler devam ediyor. Bugün Tülay Hatimoğulları'nın e, konuşması vardı kürsüde, DEM Parti'nin grup konuşması vardı. Çok önemli bir şey söyledi. Şunu.
Sayın Öcalan son görüşmede heyetimize Bahçeli'nin yaklaşımının devlet aklıyla buluşması halinde barışa hizmet edecek tarihsel bir çıkışa vesile olacağını belirtmiştir. Özellikle tarihe not düşerek altını çiziyoruz. Bizler de DEM Parti olarak bu konuda iktidar da artık güven arttırıcı somut adımlar atmalıdır diyoruz.
Evet, şimdi bir daha dinleyelim. Diyor ki bakın, Bahçeli'nin çıkışıyla devlet aklının bir araya gelmesi diyor. Bir daha dinleyelim.
Ayrıca Sayın Öcalan son görüşmede heyetimize Bahçeli'nin yaklaşımının devlet aklıyla buluşması halinde barışa hizmet edecek tarihsel bir çıkışa vesile olacağını belirtmiştir. Özellikle tarihe not düşerek altını çiziyoruz. Bizler de DEM Parti olarak bu konuda iktidar da artık güven arttırıcı somut adımlar atmalıdır diyoruz.
Devlet aklı diyor bakın. Devlet aklı çok önemli. Devlet aklı. Şimdi birazdan Murat, Murat'ı yayına aldığımda soracağım. Yani Bahçeli kendi kendine mi yaptı bu çıkışı? Ben anlamadım. Yani devlet aklı dediğimiz öyle ya, şimdi Türkiye'nin tarihinde bir kırılma anıdır bu. Yani siyasi tarihinde de, demokrasi tarihinde de bir kırılma anındayız. Ve şiddet, terör tarihinde de bir kırılma anındayız. Şimdi burada eğer devlet aklı yok idiyse zaten, yani hangi cesaretle diyeyim ya da nasıl böyle bir çıkış yapılabilir ki zaten Cumhur İttifakı tarafında?
O zaman mesela yaşadığımız bazı gelişmeler bu olaylardan sonra, TUSAŞ saldırısı vesaire, bu karmaşanın sonucu mudur? Öyle mi bakmak gerekiyor? E şu anda da hala devlet dediğimiz yapıyla iktidar ve hükümet dediğimiz ve onun ittifak ortakları arasında fikir ayrılığı mı var? Devlet aklı kim? Neden bu devlet aklıyla Türkiye'yi yöneten ve yirmi iki yirmi üç senedir yöneten, artık gücüne güç katmış olan, yani hani ol de olur şeklinde neredeyse, yani her isteğini, her talebini hayata geçirebilecek güçteki bir iktidar nasıl oluyor da hani devleti e, ikna etmeden ya da devlet aklıyla bir yol yürümeden böylesine e, cesur, radikal bir çıkış yapabiliyor mesela? Çok enteresan geldi bana bu konuşma. Ee, çok önemli bir konuşma DEM Parti'ninki. Ee, bunu nasıl yorumlamalıyız? Birazdan Murat'a e, soracağım. Gelelim C H P'ye ve başlıyoruz kampanyasına. Aslına bakarsanız en e, önemli kampanya buydu e, bugün. E, ve orada da herkes dedi ki işte yeni bir şey söyledi e, Özgür Özel. Aslında çok da yeni bir şey söylemedi. Çok da yeni bir şey söylemedi. Ben bu arada kurmaylarıyla konuştum yayına girmeden önce, çok yakın kurmaylarıyla Sayın Genel Başkan'ın ve bazı özel haberlerim var size, özel kulislerim. Yayın akışım içerisinde onları söyleyeceğim ama yeni bir şey söylemediğini şöyle kanıtlayabilirim belki de. Benim Özgür Özel'le yaptığım bir Bana Baştan Anlat yayını var. Bundan tam iki ay önce yapmışız kaydını ve koymuşuz videoyu. Efe'cim sıfır bir sıfır bir sıfır üçüncü dakikasından o yayını birkaç dakika playleyelim mi? Bir duyalım biz ne konuşmuşuz Sayın Genel Başkan'la. Peki son sorum. Mansur Yavaş istifa mı edecek, ihraç mı edecek?
<laughs> Mansur Yavaş
Mansur Yavaş bağımsız yüz bin imzayla sağ ittifakın adayı mı olacak?
Mansur Yavaş Cumhuriyet
Üçlü bir adaylık tablosuna doğru C H P hızla mı ilerliyor? Bununla ilgili senaryoları çalışıyor musunuz? Aynı anda hem Sayın Yavaş'ın hem Sayın İmamoğlu'nun hem Sayın Erdoğan'ın adaylaşmasıyla ilgili bir gündem oluşursa bir planınız var mı?
Mansur Yavaş Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı. Geçen seçimlerde kendisine parti dışından çağrılar olmasına rağmen kendisi çok net dedi.
İYİ Parti tarafından.
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Şu anda da aynı şeyleri söylüyor. Mansur Yavaş'ın ben partiye aidiyetinden, bağlılığından hiçbir şüphe duymam. Birincisi bu. İkincisi, şu anda üstünüze alınmayın, siz gazetecisiniz. Ama C H P'nin adayı kim tartışmasını kim körüklüyor, kim bunun parçası oluyorsa saraya hizmet ediyor. Şu anda C H P'nin adayını tartışma gününde değiliz. İlla tartışacaksanız A K P'nin adayı kim onu tartışalım.
Ama her gün gazeteciler yazıyorlar bu konuları.
E çünkü İletişim Başkanlığı sürekli onun için fon yapıyor, onun için destek veriyor, onun için troll ordular harekete geçiyor, onun için koca koca köşe yazılarına her gün köşe yazarlarına talimat gidiyor. Maalesef muhalefete müzahir bazı arkadaşlar da bu rüzgara, bu akıntıya kapılıp gidiyorlar. Şu daha doğru değil mi?
Biz aday bolluğu yaşıyoruz.
Siz ilk günden beri bunu söylediniz ve ben C H P'nin büyük zenginliği olduğunu düşünüyorum bunu ama, ama bu, ama bu yönetilemeyen bir şeye dönüşüyor gibi.
Bu C H P'nin gücü, zaafı değil. Nasıl? Niye?
Şöyle, e, işte mesela bu değişim kurultayında Mansur Bey'in yaptığı duygusal konuşma, sitem, arkasından sizin müdahaleniz, Sayın İmamoğlu'nun çıkması, sonra
Kim yönetemiyor? E yönettik işte. Daha ne olacak? Yönetemezsen şu olur. Öpüştük mü sonunda? Öpüştük. Sarıldık mı? Sarıldık. En iyi mesajlar verildi mi? Verildi.
mesela demin söylediğiniz işte kimileri de diyor ki, Özgür Özel diyor ki ben İmamoğlu'yla yol yürüyorum.
Yönetememe şu olur.
Ha, demek ki Mansur Yavaş'la yol yürümüyor. İşte Mansur Bey diyor ki ben çok dışarıdayım. C H P örgütleri diyor ki ya Mansur Bey'in bizimle bir alakası yok ki, belediyede bir tane C H P'li isim yok, bir tane C H P'li yönetici yok.
Yok ya Allah aşkına bir YouTube kanalına konuk olun. C H P'deki dedikodular ne? Bunları anlatırsınız. Böyle bir şey yok. Bizim böyle bir gündemimiz yok. Bunu kim söylüyorsa saraya müzahir kalemler, yani şimdi isim vermek istemiyorum. Koca koca amiral gemisi denen gazetelerin köşe yazarları her gün kimi saçaktan, kimi manşetten böyle dedikodular üretiyorlar. Mansur Yavaş'ın asla ve asla, Ekrem İmamoğlu'nun asla ve asla bu söylenenlerin onda biri kadar bir gündemi yok. Kendi işleriyle meşgul arkadaşlarımız. Meselenin özü şu. Bir kez daha deneyeceğim söylemeyi Özlem Hanım, müsaade ederseniz.
Tabii buyurun.
AK Parti'nin aday sorunu var. Çünkü şöyle bir meselesi var. Y S K kararına göre Erdoğan'ın ikinci dönemi bu. Bence üçüncü dönemiydi ama ikinci dönemi olduğuna karar verdiler. Yani seçim eğer meclis tarafından öne alınırsa bir kez daha aday olabiliyor. Son bir kez. Anayasa öyle yazıyor.
Peki.
Erken seçim yapılırsa aday olacak. Yapılmazsa olamıyor. Ben diyorum ki ona, bak beş yılın zaten tartışmalı bir beş yıldayız. İki buçukuncu yılında seneye Kasım'ı geçmemek üzere ama tercihen gel bu sene Mart'ta yapalım, önümüzdeki Mart'ta yapalım. Hadi şimdi kış geldi olmaz derler. Mayıs'ta yapalım. Bilemedin en son gelecek sene bu zamanlarda seçim yapalım. Sen de gel aday ol. Yoksa seçime altı ay kala bir ay kala gelip de bizim kapımıza ben aday olacağım diye dayanma diyorum Erdoğan'a. Erdoğan da benim kendisiyle yaptığım görüşmede de birçok televizyon görüşmesi mülakatında da veya basına açık söyleminde de şunu söyledi. Önümüzde dört yıl seçimsiz bir süreç var dedi. Yani bu şu demek, ben aday değilim demek. Çünkü dört yıl sonra seçimler zamanında yapılacak diyor ya Erdoğan. Zamanında yapılırsa aday olamıyor. O zaman soru şu. Bakın bana C H P'nin adayı kim diye soruyorlar. Benim aday zorum yok. Aday bolum var benim. Sorun şu. Madem ki seçimler zamanında yapılacak, AK Parti'nin adayı kim? Bu İçişleri Bakanı mı? Kanlı bıçaklı oldu bir önceki İçişleri Bakanı mı?
Devlet Bey bir öncekini mi destekler? Bu İçişleri Bakanı'nı hak yolcular mı destekler?
Şimdiki Ali Yerlikaya'dan mı bahsediyorsun?
Evet.
Onun da mı ismi geçiyor aday olarak AK Parti?
Siz C H P'deki her şeyi duyuyorsunuz da bunu mu duymadınız?
Ben Hakan Fidan'ı, Selçuk Bayraktar'ı, evet onları duydum.
Devam edeceğim. Devam edeceğim.
Ali Yerlikaya'yı İstanbul için duymuştum.
Şimdi damatlardan hangisi aday?
Selçuk Bey'in ismi geçiyor.
Daha çok o geçiyor.
Evet.
Peki acaba şimdiki MİT Başkanı'nın adaylık ihtimaline karşı İletişim Başkanlığı'nın yürüttüğü, her gün aktif yürüttüğü kampanyanın bir manası var mı? Mesela şu anki MİT Başkanı'ndan çekiniyorlar. MİT'in şimdiki başkanı mı aday, bir önceki başkanı, şimdiki Dışişleri Bakanı mı aday?
İkincisini duydum.
İşte bunları tartışsak ya. Hayır, bu kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kısıtı yokken, bir sorunu yokken, herkes C H P'nin adayını konuşuyor da bunu bütün hem Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok seven, çok ilgi duyanlara hem de Cumhuriyet Halk Partisi konuşmayı çok sevenlere söylüyorum. Bu kadar mümbit, bu kadar verimli bir adaylık tartışması varken AK Parti'de adamlardan biri eski MİT müsteşarı, biri yeni MİT müsteşarı. Biri eski İçişleri Bakanı, biri yeni İçişleri Bakanı. Bir tanesi İletişim Başkanı, bir taraf tutuyor. Bir tanesi Erdoğan'ın damadı. Orta Doğu ülkesine mi döneceğiz? Damadı getirecek. Bu tartışmalar varken biz de işinde gücünde iki tane belediye başkanının adını öne atıp yumurta gibi birbirine tokuşturmak. Biz o işi çözeriz. Bakın bir şey söyleyeyim. Biz o işi çözeriz. Neleri çözmüşüz? Bunu mu çözmeyeceğiz? Ben zorlukçudur. Bizim bir buçuk milyon üyemiz var. Bizim tüzüğümüzde aday belirlemede tüm üyelerle ön seçim, hatta halk yoklaması bile yapacağımız yazıyor. Ben bir başıma karar vermeyeceğim. Gerekirse bir buçuk milyon üyeye sorarız. Parti bir bütün olur. Onun seçtiği kişi aday olur. Herkes de ona saygı duyar. Bir buçuk milyon üyeye rağmen gidip başka yerden de kimse aday olamaz. Olursa da karşılık bulamaz. Biz o işleri çözeriz Özlem Hanım. Tayyip Bey düşünsün bu işi nasıl çözeceğini.
Son sorum.
Peki.
Aynısını söylememiş mi? Diyor ki bir buçuk milyon üyemize sorarız ve eğer diyor biz bu bir buçuk milyon üyemize sorduğumuzda bir isim ortaya çıktığında bir başka aday ismi, misal Mansur Yavaş, bir başka yapının içerisinden onların adayı ya da bağımsız adayı olarak çıkmak isterse de onun da gereğini yaparız diyor. Ama zaten öyle bir şey olmayacaktır. Zira ben diyor Mansur Bey'le konuştum ve böyle bir şeyin e, olmayacağı yönünde de bilgim var. Yani daha doğrusu şunu söylüyor: C H P'ye hizmet etmek ve bu iktidarın gitmesini sağlamak yönünde gerekeni yapma konusunda bir irade gösterecektir Mansur Yavaş diyor. Bugünkü grup konuşmasında da bana iki ay önce anlattığı Tam iki ay oldu bu röportajı yapalı ben. Açık kaynak, orada duruyor, gidip izleyebilirsiniz. E, deşifresi, transkripti de altında zaten, oradan da okuyabilirsiniz. Birçok yerde haber de oldu. Bu süreci başlattıklarını açıkladı. Yani yarından itibaren Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye genelindeki il ve ilçe başkanlıklarında üyelerine sandık kurup kimin aday olmasını istiyorsunuz diye soracak. Ee, bu soruyu biz de sorduk. Hem topluluk sayfamızda hem de e, e, zannediyorum chatte de görebiliyorsunuz.